Ecrin, Ecrin.
Ne?
Sana kargo getirdim.
Aa, kargocu mu geldi?
Evet.
Kapıda kargocu mu var? Bu kargo. Hmm. Aa, bu ne?
Sana çanta getirmişim.
Açamıyorum.
Açayım mı?
Açamıyorum. Kargocu geldi işte. Kargocu geldi. Oha! Kargocu. Açalım. Oha! Bir daha kargocu yapalım mı? Hadi.
Dönder bakayım. Dönder. Ay çok güzelmiş. İçinde neler var? İçini aç bak.
Oha!
Aa, tokalar var. Tarak var. Oo, parfümü var.
Al bakalım.
Başka ne var?
Başka yok. Bak yok.
Tut abisi. Neler var bakın.
Al. Oha! Bu ne? Tamam. Ama bu sadece tayak.
Ya anne.
Bir daha kargocu yapalım mı? Anne, hayır, bir tane daha kargocu
Yani.
Tamam, bitti.
yok. Bir tane daha kargocu.